Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ultimate Custom Night oynayacağız. Bu arada bu bu video günün ikinci videosu olacak. Ve bir tane daha duyuru. Videoyu aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayın. Yorum atın isterseniz. Yani isterseniz, isterseniz. Ekran böyle daha iyi. Evet arkadaşlar. Şimdi önceki videoda ben U C N oynamıştım. O yüzden U C N'den çıkıyorum. Daha güzel bir oyun olan Five Nights at Freddy's oynayacağız. Bu oyun çok korkunç gibi geliyor bana. Üçüncü gece kastım çünkü ilk iki gece çok kolaydı. Sıkılırsınız. Yani çok sıkılırsınız. Ben de sıkıldım oynarken. Ben oynayınca bile sıkılıyorsa izleyen ne olur? Dur bir dakika. Arkadaşlar bir hata oldu. Neyse. Başlayalım. Ekran. Böyle bir oyunda. Maymun geliyor arkadaşlar. Maymun geliyor, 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 geliyor. Burada fena jumpscare'iydi. Şaka yaptım. Oğlum benim gibi adam kolay kolay oyundan... Bu arada arkadaşlar yüzde doksan ihtimalle öldük. Bak bu kıpırdamış, bu kıpırdadıysa sıkıntı vardır. Hmm, hım, hım, him, hım, him. Öldük, öldük. Çık. Arkadaşlar su içip geldim. Bunu iki videoları yapıyorum ama. Bir Ultimate Custom Night daha atalım ya. Bence. Evet arkadaşlar, Ultimate Custom Night'ta yeniden beraberiz. Bu sefer manyak ama manyak bir challenge deneyeceğiz. Hepsini yirmi yaptım. İnanılmaz. Boom. Yani televizyon da açık.
Arkadaşlar saçmalıklardan sonra videoya devam ediyoruz. Arkadaşlar bazı küçük arkadaşlarımız korkmuştur. Şaka lan şaka, izleyin beni, ben güzel bir kanal olduğunu düşünüyorum. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Fuck you. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Öldük. Ne oldu lan? Sesin kesildi. <laughs> Yani bence de hiçbir şey ifade etmiyor. Arkadaşlar görüşürüz bir dahaki videoya. Yarın görüşürüz ya da yarından sonra. Biraz yorgunum dünden dolayı. Bir daha U C N tarzı oyunlar istiyorsanız. Bu arada ben oyun ama oyun yazıyor başlıkta. Kanalın adı oyun tarih futbol ama tarih ve futbol haricinde oyun dediğim bu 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 tarzlı oyunlar yani. Başka P U B G, bir P U B G olabilir, bir P E S olabilir. Bu da bu tarzda oyunlar. Yani bu elli elli robot arasından arkadaşlarıma çok benzettiğim var da neyse. Ve